Evet, herkese merhabalar. Bugün Bmw X beş aracımız iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında E kasa olarak geçen E yetmiş modelimiz. Aracımızın motorunu indirdik. Araç bizlere çekici yardımıyla geldi. Aracımız Edirne'den Edirne'ye varmadan yüz kilometre civarında kalıyor ve çekici yardımıyla bizlere kadar ulaşıyor. Konumuza geçeceğiz ama gel Baran böyle. Motorumuzu söktük. Şanzımanımız üstte kaldı. Motorumuzun komple çıktığını bu şekilde görebiliyoruz. Üstünde kalan parçalarımız intercooler radyatörü, şanzıman yağ petek soğutucumuz, yağ soğutucumuz mevcut. Ee, bunun dışında kulaklar, işte direksiyon kutusu gibi bazı malzemeler üzerinde kalıyor. Bugünkü konumuzda ise ambeleye kalkmak olayını konuşacağız. Motorumuzu söktük. Aracın ilk başta enjektörlerine baktığımız zaman mazot pompasında sıkıntı oluşup talaş yapıp aslında e, mazotsal sıkıntısı olduğunu düşündük. Bir nevi evet mazotsal sıkıntı ama konumuz ambeleye kalkmak olacak. Peki ambeleye kalkmak ne demek? Bunu açıklamamız lazım. Ambeleye kalkmak İngilizce'de de diesel runaway diye adlandırdığımız e, bir durumdur. Motorun devirsizce kendi kendine bitirilmesidir. Yani devirsiz bir şekilde e, yüksek devirlere gelerek stop etmeme durumu, motorun artık neresine zarar verirse o zaman duracağı durumdur. Peki ambeleye kalkmak durumu nedir? Bunu nasıl önleyebiliriz? Olay nasıl başlıyor? Olay şöyle başlıyor. Nedenlerinden biri motorun turbosunu biliyoruz. Turbonun aşırı yağ basma sonucunda emme manifoldundan yanma odasına girerek, yanma odası dediğimiz kısımda pistonların bu kısımları subaplarla beraber dizel bir motora sahip olduğu için sıkıştırma yoluyla motor yağının yakıt yerine yanmasıdır. Peki her zaman turbo ile alakalı bir durum mu? Tabii ki de değil. Enjektörlerin fazla işemesi, aşırı damlatması. Enjektörlerimizi biz biraz önce, yani yaklaşık iki üç saat önce enjektörlerimizden şüphelendik. Zaten mazot gelmiyordu ama enjektörlerimizi teste gönderdiğimizde bir tanesinin bobininin yanık olduğunu tespit ettik. beş tanesinin de aşırı işeme yaptığını söyledik. Ve ambeleye kalktığı sonucuna vardıktan sonra silindir kapağımızı motor blok gövdesinden ayırdık. Motorun aşırı yağ basma sonucu turbonun arızalanıp motora aşırı yağ basma sonucu yanma odasında yanarak ambeleye kalkıyor ve devirsizce motor yağı bitene kadar aslında yatak sarmaya veya işte kol bırakmaya, blok çatlatmaya, blok kırmaya kadar gidebiliyor. Fazla işeme, arızalı yakıt pompası bunların en temel sebeplerinden biridir. Peki bunun önüne nasıl geçeceğiz? Biz Bu konuda tamirci olarak bildiğimiz bazı şeyler var ama sürücüler bunları bilmeyebilir. Buradan da belki başına gelmesini istemiyoruz ama gelirse ne yapacak? Manuel vitesli bir aracınız varsa beşinci viteste debriyajdan ani bir şekilde ayağımızı kaldırdığımız zaman aslında stop etme durumu var. Ancak bu durum her zaman geçerli değil, bilmeyenler için önemli ayrıntı. Peki aracımız otomatik, bu araçta olduğu gibi bunu nasıl stop edeceğiz? Önemli detaylardan biri bu. Bunu stop etme gibi bir durumunuz yok. Şöyle yok. Eğer gerekli bilgiye sahip değilseniz hava filtresindeki hava akışını kapatmanız gerekebilir. Bu da otuz saniye, kırk saniyede hızlı bir şekilde arabadan inip motorun kaputunu açıp hava bölümünü bulup hava hortumunu aslında kapatarak kesme durumunuz var. Ancak dediğim gibi bunu herkes bilmeyebiliyor. Sorunumuz burada. Gel Baran, pistonumuzu söktüğümüzde içeri görünüyor mu? Gömlek dediğimiz kısım maalesef aşırı çizik ve yanmalardan dolayı sıkıntılı bir durum oluşmuş. Hemen arkasındaki kısmı görüyorsunuz. Gömleğin arkadaşlar çizik çizik olduğunu buradan tespit yaptık. Müşterimiz tabi motor yapılırken bu konuyu bilmiyorduk. Ambeleye kalkma durumunun olup olmadığını, çünkü çok fazla detaylı bilgiye sahip değildik. Biz yaptığımız tespitler sonucunda enjektöre mazot gelmediğini tespit etmiştik. Enjektörcünün bize söylediği test sonucunda biz bu kanıya vararak aslında silindir kapağını söktük arkadaşlar. Ee, bunun dışında söyleyebileceğim noktalardan biri ambele çok sıkıntılı bir durum. Ambeleye kalkmak, pistonları gösterelim. Şu pistondan zaten anlaşılıyor mu? Pistonumuzun durumu bu. Bakın sekmanın bu kısmında yok olmuş, piston erimiş. Şöyle bakın, pistonun şu tarafı yok. Gördüğümüz bu kısmı yok. Artık orayı yemiş ve sekman gözüküyor. Hemen buraya baktığımızda gömlekteki çiziklerin aynısı elime de talaş talaş geliyor. Tırtıklı bir pozisyon almış. Bunda da hemen şu kısım. Buraya odaklanalım arkadaşlar. Burası düz bir vaziyet almış pistonun. Burası oval bir şekildeyken bu kısım maalesef düzleşmiş diyebiliriz. Biz bunları göstermek için söktük. Rektifiyeciye gidecek ama hemen buradan subap kısımlarına gelelim. Bakın subaplarda da tırtık tırtık yanmaları görebiliyoruz. Kapağımız da gidecek. Testlerimiz olacak ama subap kısımlarında da sıkıntılar mevcuttu. Bu kısma geldiğimizde söktüğümüz bazı malzemeler var. Silindir kapağını ayırdığımız zaman silindir contası iyi de olsa kötü de olsa bunu kesinlikle değişmeyi unutmuyoruz. Eskisi kesinlikle kullanılmaz. Arka krank keçesinde de yağlar vardı. Şöyle gel. Turbonun hali. Turbonun inelim aşağı doğru. Turbonun hali, yağ basmış hali. Buradaki yağlanmaları göster. Şuradan göstereyim. Aşırı bir şekilde içinde yağlar var arkadaşlar turbonun. Turboya da baktıracağız. Turbonun kontrolleri de yapılacak. Sırada zincir setimiz tabii ki değişecekti. Burada paletlerini sökmüştük.
Zincirin bazı kısımları da mevcut ve egzantrik milleri derken bütün parçalar burada söküldü.
Aracımızın motoru söküldü. Bizi karşılayan malzemelerle baş başa kaldık. Demiştik zaten sökerken motor aşamasında sizlerle birlikte olacağız. Motoru açtıkça bizi neler karşılayacak dedik. Karşıladı ama hiç de hoş karşılamadı. Müşteri açısından tabii ki külfetli, masraflı bir iş çıktı. Aracımızın başta yazılımı var. Partikülü delinmiş, matkapla delmişler, tamamen boşaltmamışlar. Yazılım ne demek? Bu arabanın performansı, beygiri yükseldi. Egzozu boşaltman gerekti, boşaltmadın. Çıkan gaz sıkışma yaptı. Araba turbosunda sıkıntı olduğundan dolayı turboyu dağıtıyor. Dağıttıktan sonra araba yolda yüz altmış yüz yetmişte giderken diyor bir anda istop etti. Arabası yolda ambeliye kalkmış da adam yüksek hızda gittiği için bu işin farkında değil. Ambele olayına gelecek olursak yazılımdan dolayı enjektör değerlerinin mazot püskürtme değerleri yüksek konuma getiriliyor. Niye? Araba hızlı gitsin, giderken de yakıt alsın da yaksın da gitsin. Yakmadan tabii gidemeyecek. Enjektör değerleriyle oynanıyor. Motor beygir gücüyle oynanıyor. Yazılım iyi bir şey mi? Fabrika değerlerine göre uymayıp aşırı performans isteyenler bu işe kalkışıyor. Kalkışmanın sonucunda da bu işlerle karşılaşıyor. Bu arkadaş değil, yazılım koyan her arkadaş gün gelecek bu ve bunun benzeriyle karşılaşacak. Karşılaşınca da bu motoru bu hale komple indirip açacak. Açtıktan sonra diyecek ki sen yazılım yaptın, enjektör ayarlarını açtın, yüksek performans verdik, verdik, arabamız gider oldu, sıkıntı yok. Ama buraya istenen değerde mikron değerinin üzerinde bir yakıt girerse bu yakıt burada ne yapıyor? Zengin karışım oluyor. Zengin karışım olunca da pistonu yakıyor. Biz bu piston yakmaya ne diyoruz? Piston eritme diyoruz. Bu pistonun, alüminyum pistonun kendi değerinde belli bir ısıya dayanıklı üretimi var. Bu üretimin sen üst, üstüne çıkıyorsun. Üstüne çıkınca da aşırı zengin yanma olayı buradaki bir avuç ateşi düşünelim, iki avuç ateşi düşünelim. Piston iki avuç ateşe dayanıklı üretilmediği için, fabrika değerlerine göre üretildiği için zengin karışım diyoruz. Zengin karışımda da piston eritmesi, aşırı yanması, enjektörün aşırı püskürtmesi ve piston eritmesi. Araç bize geldiğinde çalışmıyor diye geldi. Yolda giderken istop etti. Geldi baktık yakıt yok arabada. Yakıt pompasını zaten sıyırmış. Enjektörler talaş, depo talaş, filtreler talaş. Yakıt sistemi tamamen elden geçecek. Biz kapağını normalde açmıyorduk. Enjektörleri pompacıya gönderdik, dedi ki abi bunların hepsi akıtıyor. Gözümün önünde videosunu da aldım orada. Bu araba ambeliye kalkmış, enjektörleri eritmiş dedi.
Ondan sonra geldik silindir kapağını açtık. Açtık ki enjektörün püskürtmesi, damlatması diyelim. Aşırı püskürtme ambeleye kalkıp pistonları eritmesini kapağı açınca karşımıza çıktı. Yoksa biz normalde kapağı açmadan tamamlayıp çalıştırma yoluna gidecektik. Gittikten sonra da olmayacaktı. Motoru bir daha sökecektik. Bu aşamaya tekrar getirecektik. Bu da hem bizim için zaman aşımı, hem müşteri için zaman aşımı, hem edilen masraf çöp olacaktı. Bir daha ikinci masraf olacaktı. Burada bir, dedik ki biz bir silindir kapağını bu aşamaya geldik. Alalım. Pistonu görelim. Pistonu gördük. Ne halde olduğunu da göstereyim burada. Görmüş olduğumuz piston kaynamış artık. Sekman diye bir şey kalmamış. Dördüncü piston ve beşinci piston. Dümdüz sekmanlarımız artık bu araba çalışmaz hale gelmiş. Bunlar yapılırken de tabii ki bu aşamaya geldik. Bu sibopların, sibop kaydı, sibop lastiği, kapak yüzeyi, bunların testi yapılıp sibop, sibop kaydı ve sibop lastiğinde değişimini yapacağız. Bunu yapacağız derken de biz değil, rektifiyeci yapacak. Aracımızın motorunu rektifiyeciye gö- şimdi götüreceğiz. Götürdükten sonra o tespitlerini yapacak. Tamamen piston krank orada çıkacak. Ölçümler yapılacak. Siboplar çıkacak. Ölçümler yapılacak. Bana reçete gelecek. Reçeteye göre de orijinal parçaları temin edip rektifiyeciye verip orada bunların montajlanması yapılıp tekrar bana dönecek. Bu arada bunlar yapılacak derken de pistonları tabii ki değişeceğiz. Piston yok. Ama buradaki olay rektifiyecinin ölçümünden sonra blok değişebilir, komple motor konulabilir veya taşlama yapılabilir. Oradaki reçete dedik ya, reçeteden sonra çıkacak reçeteye göre, yedek parçaya göre, istenecek parçaya göre, ona göre parça tedariğine gidip yeni mi olur, ikinci el mi olur motorumuz tamamlayıp motorumuzu revizyonunu işlemini bitirip yerine takıp montajını yapıp çalıştırıp arabayı eksiksiz bir şekilde tamamlayıp, ha bu arada enjektör ve pompamızda pompacı da onların kontrolü yapılıyor. Turbomuz burada yağ basmış, ambeleye kalktığından dolayı ambeleye kalktığından dolayı yağ basmış.
Yağ basmış.
Buralarda böyle bir yağ olmaz. Turbo da turbocuya gidecek. Turbo.
Yağlar burada görünüyor zaten.
Ha içine bak abi ki burada yağ olmaz. Burada duman olur.
Yani bu şu mu oluyor usta? Turbonun bozulması sonucu emme yoluyla işte yanma odasına yağ gidiyor.
Bu şu oluyor bak. Burada söyleyecek bize bak.
O bu oluyor. Turbo dağılmış, yağ basmış. Hem yakıt girmiş bu arabanın silindir üstüne, hem yağ girmiş. Zengin karışım dediğimiz, zengin yakıt karışımı dediğimiz olayla karşılaşınca pistonu gömleği de bu hale getiriyor. Ha, bu hale getirirken erken araba istop etmiş şansından. Bu sıkışsaydı yolda krank dönerken burayı da bozacaktı. Zaten piston kolu muhtemelen eğri çıkacak da kranka zararı vermemesini ümit ediyoruz. Yoksa krank bunu kolu kopartırdı. Buradan da piston kolu dışarıya çıkardı. Bir adet pencere açardı buraya. Pencere açmadı şükür. Göm, bloku kurtarabilirsek, kurtarabilirsek silindir aşamasıyla rektifiye, yoksa motor değişimine gideceğiz.